Günümüzde hemen hemen hepimiz artık telefonlarımızı istisnasız olarak gittiğimiz her yere yanımızda götürüyoruz. Haliyle güzel bir an gördüğümüzde o anda ölümsüzleştirmek için hemen telefonumuzla fotoğrafını çekiyoruz. Peki fotoğrafı çektikten sonra nasıl düzenleme yapıyoruz? İşte bu bölümlerde tam da ondan bahsedeceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben Murat Can Ümit. Önceki bölümlerde sizinle beraber Adobe'nin Lightroom Classic ve Lightroom CC uygulamalarını nasıl kullanabileceğimizi, ayrıca bu uygulamalar ile fotoğraflarımızı nasıl düzenleyebileceğimizi, içinde gördüğümüz ayarların ne işe yaradığını öğrenmiştik. İşte şimdi bu bölümde artık fotoğraflarımızı telefonumuzda nasıl düzenleyebileceğimizi öğreneceğiz. Peki fotoğrafımızı düzenlerken hangi uygulamayı kullanacağız bu bölümlerde? Bu bölümler üzerinde Lightroom Mobile ile anlatacağım ben bunları. Fakat ilerleyen zamanlarda sorular çok geliyor bununla alakalı. İlerleyen zamanlarda Snapseed, Apple Fotoğraflar gibi farklı düzenleme uygulamalarını da kullanarak fotoğraflarımızı nasıl düzenleyeceğimizi göstereceğim farklı bölümlerde çekeceğim. Bununla alakalı bir şüphemiz olmasın. Ama Lightroom Mobile, eğer Adobe'den bir üyeliğiniz varsa zaten mobilde ücretsiz olarak kullanabildiğiniz ama Adobe'de bir üyeliğiniz yoksa mobilde de yine uygulama marketinden indirerek orada farklı bir ücretlendirme ile satın alabildiğiniz ve böylece bütün özelliklerini kullanabildiğiniz ya da ücretsiz olarak kullanıp belli başlı bazı özelliklerini kullanamadığınız bir fotoğraf düzenleme uygulaması. Aralarında farklar var ama çok büyük majör farklar değil. Bu tamamen sizin kişisel kullanım arzunuzla alakalı. Bunlara da bakacağız beraber. Şimdi biz Lightroom Mobile'i bu bölümlerde, bu video serisinde, öncekilere göre daha kısa olacak bir seride işleyelim. Nasıl kullanılır, nedir, ne değildir, ayarlar ne işe yarar bunlara bakalım. Bu bölümlerde telefonumda düzenleme yaparken, Lightroom'u anlatırken telefonumun ekran görüntüsünü ekranın bu tarafına yansıtacağım. Böylece siz de takip edebileceksiniz. Fakat daha önceki iki seride yaklaşık 38 videoda Lightroom'un içerisindeki ayarların ne olduğunu uzun uzun anlattığım için belli başlı bazı şeyleri daha detaylı değil, daha özet şeklinde anlatacağım için eğer siz bu bilgilerin daha detaylı haline ulaşmak istiyorsanız sağ üstteki linke hem Lightroom Classic CC hem de Lightroom CC bölümlerinin oynatma listelerine ulaşabileceğiniz linkleri koyuyorum. Oradan da daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen sizinle beraber Lightroom mobil uygulamasının neye benzediğini, ne işe yaradığını, fotoğraflarımızı içeriye nasıl aktarabileceğimizi görerek bu bölüme başlayalım. Lightroom Mobile'in ana sayfası arkadaşlar gördüğünüz gibi, tahmin de ettiğiniz gibi, önceki bölümleri izlediyseniz fark ettiğiniz gibi Lightroom CC'nin ikonlarıyla, adıyla, ismiyle, cismiyle hemen hemen her şeyi aynı. Hiçbir fark yok. Sadece belli başlı şeyler değişik. Onlardan bahsedeceğim.
Burada ana sayfasında home ikonunun, yani ev ikonunun olduğu yerde ben şu anda son albümlerimi görüyorum. Aşağısında Learn diye birkaç özellik görüyorsunuz. Eğer ben bu işlere meraklıyım, giderim buradan kurcalarım, kendim de öğrenirim diyorsanız burada size çeşitli interaktif eğitim içerikleri sunuyor Adobe. Bunları da kullanarak belli başlı özelliklerin ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama böyle şeyleri sevmiyorsanız ben buradayım ve bunların hepsini zaten size anlatacağım. Şimdi biz hemen gelin sizinle fotoğraflarımızı içeriye nasıl aktaracağımıza başlayalım. Yukarıdaki kitaplık ikonuna tıkladığımda beni fotoğraflarımın ve albümlerimin olduğu yere getiriyor arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor bunlar? Aynı mantık yine albüm yapısını kullanıyoruz. Buraya eklediğiniz albümler, fotoğraflar hem Lightroom CC'ye hem de Lightroom Classic'e senkronize ediliyor eğer kullanıyorsanız. Yani Adobe'nin bir fotoğrafçılık planını veya tüm uygulamalar planını kullanıyorsanız buradaki fotoğraf ve albümleriniz yine oradaki desktop versiyonuyla, tablet versiyonuyla senkronize ediliyor. Şimdi burada görüyoruz. Ne görüyoruz? Benim burada tüm fotoğraflarımı görüntüleyebiliyorum. Buradaki sağındaki ikona tıkladığımda, ok ikonuna tıkladığımda eğer uygulamanın içerisindeki kamerayla bir fotoğraf çektiysem LR kamera fotosunun altında görüyorum onları. Ama ben böyle bir şey kullanmadığım için burada sıfır görüyorsunuz. Son eklediklerim, paylaştıklarım ve sildiklerimi görüntülüyorum. Altında da albümler var. Bu albümlerin görünümünü albüm yazısının yanındaki bu 3 tane çizgiyle değiştirebiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Bunları sıralayabiliyorsunuz. Albüm ismine göre sıralayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde içerisindeki fotoğraf miktarına göre sıralayabiliyorsunuz. Böyle seçenekler var. Yeni albüm oluşturmak istersek ne yapacağız? Önceki bölümlerde anlattığımı tekrarlıyorum. İçeriye fotoğraflarınızı aktarırken fotoğraflarınızı bir albümün içerisine yerleştirmeniz, daha sonra eklediğiniz fotoğrafları tüm fotoğrafların içerisinde ararken zaman harcamamanızı, sinir krizleri geçirmemenizi sağlar. Örneğin bende 2463 tane fotoğraf var. Bir fotoğrafı ekleyip 2463 fotoğrafın arasında aramam çok mantıklı bir iş değil. O yüzden eklerken hemen geliyorum, albümümü oluşturuyorum. Ne oluyor? Daha derli toplu düzenli olmuş oluyor. Şimdi gelin sizinle bir tane klasör, bir tane albüm yaratalım. Sağındaki artıya tıkladığımda bana diyor ki ne yaratacaksın? Ben klasör yaratacağım. Folder'a tıklıyorum. Adına şimdilik test diyorum arkadaşlar. Çünkü düzenlemeleri anlatırken yine önceki Lightroom CC bölümünde ve Lightroom Classic CC bölümlerinde kullandığım fotoğrafları kullanacağım. Geldim. Benim burada test folder'ımı oluşturdu. Ben bir tane de albüm yaratmak istiyorum. Sonra içeriye fotoğraf aktaracağız. Create New dedim. Artıya tıkladım. Create New geldi. Albüme tıkladım. İsmi ne olsun diyor. Yine test diyorum. Ama test dediğim zaman klasörle aynı ismi koyma Muratcan diyor. O yüzden bunun adına test albüm diyorum. Yazabilirsem.
OK dedikten sonra benim albümümü de oluşturuyor. Test albümüm oluştu. Peki ben bu test albümümü klasörün içerisine taşımak istersem ne yapacağım? Çok basit. Sağındaki 3 noktaya tıkladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi size belli başlı opsiyonlar sunuyor. Diyor ki fotoğraf ekle, otomatik olarak kamera roll'dan ekle, işte paylaş, bunu taşı, yeniden adlandır, cache'ini temizle ve sil. Bunları zaten kendiniz kurcalayarak görebilirsiniz. Ben şimdi size move to diyerek bunu test folder'ın altına taşımayı göstereceğim. Burada seçtikten sonra move'a bastığım zaman test folder'ın altına test albümümü taşıyacak. Gelin şimdi beraber o albümün içine bir fotoğraf ekleyelim. Birkaç tane fotoğraf ekleyelim. Albümün içine geldim. Sağ aşağıda resim ikonu üzerinde bir artı ikonu görüyorsunuz. Kameranın solundaki. Ona tıkladığınız zaman Lightroom diyor ki size, Muratcan, sen bunları All Photos'tan mı getireceksin? All Photos dediği kameranızın lokal hafızasındaki All Photos değil arkadaşlar. Buradaki All Photos Lightroom'da yüklü olan bütün fotoğraflarınız. Ben Camera Roll'dan getireceğim. O yüzden Camera Roll'a tıklayacağım ama aşağıda bir From Files görüyorsunuz. From Files da şu. Eğer siz telefonunuzda RAW dosya bulunduruyorsanız, RAW dosya ile JPEG dosyanın farkını önceki serilerde anlatmıştım. Yukarıya yine linkini koyuyorum. İsteyenler oradan farkını dinleyebilirler. RAW dosyaları da From Files'tan getiriyorsunuz. Çünkü JPEG dosya olmadığı için RAW dosyayı her telefon gidip kamera roll'a yani galeri şeridine ekleyemeyebiliyor. Gelip burada From Camera Roll dediğimde bana gidecek. Film şeridimi açacak telefonumun galerisinden. Hangilerini ekleyeceksin Muratcan diye soruyor bana. Ben şu üstteki iki fotoğrafı daha demin hani göstermek için çektim. Bunlara tıklıyorum. Tıkladığım zaman zaten tik atıyor. İsterseniz burada sağ üstteki 3 noktadan Select All, Deselect All, RAW'ları getir, videoları göster sadece, fotoğrafları göster sadece seçeneklerini de kullanabilirsiniz. Ama bizim şu anda onunla bir işimiz yok. Burada fotoğrafların eğer sol üst köşesinde LR ikonu görüyorsanız bunlar zaten hali hazırda içeriye eklenmiş demektir. O yüzden onları seçtiğinizde All Photos'tan çekecek sizin albümünüzün içerisine. Bir de şu fotoğrafı getirelim arkadaşlar. Add'e tıkladığım zaman bu 3 fotoğrafı gelip albümün içerisine ekliyor. Şimdi peki biz önceki bölümlerde ne anlatmıştık Lightroom CC'de? Keyword verme, yıldız verme, bayrak verme. Bu verdiğimiz bayrak, yıldız, keywordlere göre çeşitli filtreleme seçeneklerinden bahsetmiştik. Aynı özellikler Lightroom Mobile'de de var arkadaşlar. Şimdi gelin sizinle fotoğraflarımızı albümümüze ilk ekledikten sonra yıldız vermeyi, bayrak vermeyi ve bunları keywordlendirip aramayı öğrenelim. Neden bunu yapıyorduk? Şu anda 3 fotoğraf ekledik ama günü gelir 3 fotoğraf eklersiniz. Günü gelir 30 fotoğraf eklersiniz. Seyahate gitmişsinizdir. Seyahatten döndüğünüzde ekliyorsunuzdur. 500 fotoğraf eklersiniz. Ne oluyor o zaman? Bunların hepsini mi düzenleyeceksiniz? Hepsini düzenlemek istemiyorsanız belli bir filtreleme kriteri oluşturmaya çalışıyorsunuz. Hemen şimdi mesela gelin bu önceki Lightroom CC bölümünün düzenleme bölümünde, preset bölümünde yaptığımız fotoğrafa Tıklayalım. Tıkladık. Gördüğünüz gibi sol üstte bir info görüyorsunuz arkadaşlar. Yıldız bayrak vermenin birçok farklı yolu var. Şimdi burada ben yukarıda Rate Review'e geldiğimde, yani info'ya tıklayıp Rate Review'e tıkladığım zaman bana Lightroom soruyor. Yıldız mı vereceksin, bayrak mı vereceksin? Bayrak vermek için sağ alt taraftaki tikli bayrağı tıkladığınızda fotoğrafa bayrak verir. Sol üstteki info kısmında da zaten o bayrağı aktif eder. Bakın bayrağı kaldırıyorum, geri veriyorum. Oradaki beyaz ikon parlayıp sönmeye başlıyor. Bayrak vermek istemiyorsunuz. Diyelim ki siz daha sonra ben bunları kesinlikle istemiyorum diye bayrakladınız. Çarpılı bayrağı verdiniz. Daha sonra ona göre filtreleyip sileceksiniz. Ne yapacaksınız? Çarpılı olan bayrağı tıklayacaksınız. Biz hem bayrak verelim hem de 3 yıldız verelim bu arkadaşa. 3. yıldıza tıkladığımda 3 yıldızını veriyor. Devam edelim diğer fotoğrafa. Bu fotoğrafa diyelim ki 2 yıldız vermek istiyoruz. Bayrakta çarpılı vermek istiyoruz diyelim. Diğer fotoğrafa geçelim. Bu fotoğrafın çok hoşumuza gittiğini farz edelim. Hani çok hoşumuza gittiğini düşünelim. Varsayalım, öyle bir şey yok. 5 yıldız verelim. Benim gibi parmaklar çok böyle büyükse böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sakin olmakta fayda var. Ve diyelim ki bunu daha sonra düzenleyeceğiz. Üzerinde tik olan, evet ben bunu flag yapacağım, pick diyeceğim dediğimiz bayrağı seçelim. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın bu fotoğrafların hepsine bayrak ve yıldız verdim. 3 yıldız verdim, 2 yıldız verdim. Şimdi gelin sizinle bu yıldız ve bayrak verdiğimiz fotoğrafları filtrelemeyi öğrenelim. Yukarıda bir huni görüyorsunuz. Huni'ye tıkladığınız zaman arkadaşlar size der ki ben neye göre filtreleme yapayım? Sen arkadaş bana gidip 2 yıldız ve 2 yıldızdan fazla olan fotoğrafları getir diyebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Bu büyük eşittir işaretinin yanındaki yıldızın ikincisine tıklayacaksınız. Üçünü de getirdi gördüğünüz gibi. Çünkü en az 2 yıldızlı var ve 2, 3, 5 verdik biz bu arkadaşlara. Filtreyi tekrar nasıl kullanacaksınız? Yukarıda üzerine tıkladığınız zaman çarpısına filtreyi kaldırır. Huni'ye gidersiniz. Ben sadece 5 yıldız ve üzeri olanları görmek istiyorum dediğinizde sadece 5 yıldızlı olan fotoğrafı getirir. Aynı şekilde yukarıdaki filtre aktifken farklı filtreler de eklemeye devam edebilirsiniz. Hem 5 yıldız ve üzeri hem de bayrağı aktif olanları getir diyebilirsiniz. 5 yıldız üzeri olup bayrağı çarpı olanları getir derseniz arkadaşlar diğerini kaldırıp fotoğraf göremeyeceksiniz. Çünkü öyle bir fotoğraf yok. Yani filtreleme seçeneği siz nasıl isterseniz öyle çalışır. Aynı şekilde siz filtrelemeyi kamera tipine göre yapabilirsiniz. Hemen tıklayalım. Apple iPhone 11 var. Canon EOS 800D var. Bana sadece Canon EOS 800D ile çekilen fotoğrafları getir derseniz tıklarsanız sadece o kamerayla çekilen fotoğrafı getirir. Aynı şekilde farklı ne var burada? Lokasyon bilgisine göre var. Yanlış tuşa bastık. Lokasyon bilgisine göre var ama bunların metadatasında şu anda bir lokasyon bilgisi olmadığı için görüntüleme yapamıyorum. Daha sonra yine sadece bayrağa göre getir, düzenlenmiş, düzenlememiş böyle seçenekler var. Bunları kullanırsanız uzun vadede filtreleme işlemleri sizin işinize yarıyor. Bunları kullanmayı alışkanlık haline getirmek iyi bir fikir oluyor genellikle.
Peki keywordler nasıl çalışıyor? Hemen gelin gösterelim. Keyword'e tıkladım. Burada bana diyor ki ben sonuç bulamadım. Onun için ne yapacaksınız? Bunu filtrede değil, fotoğrafa tıkladığınızda yukarıda gelip review yazan yeri keywords yapacaksınız. Keywords'e tıkladığınızda buna bir keyword ver. En az bir keyword ver der size Lightroom. Nasıl yapacağız? Bu bir Canon EF 70-300 mm IS Nano 2 USM lens. Hadi bunun keywordlerini bu şekilde verelim. Canon diyelim. Bitti dediğinde ekliyor. Lens diyelim. EF diyelim. EF mountlu bir lens çünkü. 70-300 diyelim böyle. Nano diyelim. Daha sonra tüm fotoğraflara gidelim. Diyelim ki biz keyword'e göre arama yapmak istiyoruz. 2500 fotoğrafın içinde böyle scroll yaparak bir fotoğrafı aramak çok mantıklı bir iş değil arkadaşlar. Ne yapacağız? All Photos'tayım. Tüm fotoğraflardayım. Yukarıdaki Huni'ye tıklayacağım. Diyeceğim ki bana keyword'e göre getir. Bakın aşağıda sizin bütün keyword'lerinizi gösterir. Burada farklı fotoğraflarda farklı keyword'ler de var. Önceki serilerde bir fotoğrafta saklı göl, sile, windmill keyword'lerini kullanmıştık. Gelin biz sizinle şimdi Nano'yu arattıralım. Nano'ya tıkladığınız zaman sadece nano keyword'üne sahip olan, yani nano keyword'ünü içeren fotoğraflarınızı size gösterir. Aynı şekilde ben saklı göl olanları da görmek istiyorum. Ne yapacağım? Saklı göle tıklayacağım. Onu da bana gösterecek. Gördüğünüz gibi keyword kullanmak sizin bir fotoğrafınızı ararken işinize yarayabilecek olan bir şey. İlla bu keywordleri vermek zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. All Photos'tayken farklı bir şey arattıralım. Mesela water diyelim. Water diye bir şey arattıralım. Bakalım ne getirecek. Lightroom akıllı anahtar kelime sistemi sayesinde bana içerisinde su olan, yani su olduğunu düşündüğü bütün fotoğrafları getirecek. Bunu önceki bölümlerde anlatmıştım. Lightroom CC'nin akıllı bir anahtar kelime sistemi var arkadaşlar. O yüzden bunu da kullanabilirsiniz. Done diyorum. Şimdi ben albümüme geri dönüyorum. Peki bizim başka nelerimiz var? Ne kullanabiliyoruz? Çok fazla özelliğimiz var açıkçası. Diyelim ki siz fotoğrafınızın metadatasını değiştirmek istiyorsunuz. Yukarıdaki daha demin keyword olan ayarı info yaptığınız zaman gelip burada bunların isimlerini, cisimlerini değiştirebiliyorsunuz. Aşağısında zaten çektiğiniz makine, lensin bilgisi, ismi, çekilme zamanı, JPEG mi RAW mu bunları görüyorsunuz. Yıldızını görüyorsunuz. Bir de bunlara isim, cisim verebiliyorsunuz. Nasıl oluyor? Mesela diyelim ki buna Canon lens diyelim. Şimdi lens diyorum diye çıldıracak olanlar var mı aranızda bilmiyorum. Yok o objektif, lens denmez ona diye çıldıranlar oluyor zaman zaman. Adı lens. Yani lens sistemi lens yani. <laughs> Neyse uzatmayalım orayı. Caption'la diyelim ki 70-300 nano USM diyelim böyle birleşik. Copyright'ı normalde ben makinamda çekerken içinde default olarak adımı yazıyorum. Ama bu telefonda böyle bir ayar yapmadığım için burada bir copyright ismi görmüyorsunuz. Gelip burada daha sonrasında buraya Murat Can Ümit Diyebiliyorsunuz ya da isminizi yazabiliyorsunuz. Aynı şekilde bakın mesela diğer fotoğrafta zaten önceden kamerayla çekilen bir fotoğrafta copyright ismi yazıldığı için onu da görüntüleyebiliyorum. Bunun farklı bir ayarı daha var arkadaşlar. O da şöyle. Ayarlara gittiğinizde import sırasındaki ayarlara girerek ben fotoğrafları import ederken hepsinin copyright kısmına ismimi yaz derseniz bunu daha sonra yapmak zorunda kalmazsınız. Ayarı bu kadar basit. Buradan switch on, switch off yapıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Geri geliyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Başka ne özellikler var peki? Sağ üstteki 3 noktaya tıkladığınız zaman şimdi aşağıda diyecek ki organize, yani düzenleme, hani taşı, sil, işte albüm kapağı yap gibi ayarlar görürsünüz. Ama View Options'a geldiğinizde burada bir Show Info Overlay seçeneği görürsünüz. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şöyle hemen gidelim, bunu edit yapalım görünümünü. Edit'e gelsin. Sol üst köşede 3 of 3 Original, işte dosyanın adı, çekilme tarihi, yıldız seçeneğini görüyorsunuz ya. İşte onu açıp kapatmaya yarıyor. View Options'a geldiğinizde Show Info Overlay'i kapattığınızda oradaki bilgi yazıları gider. Açtığınızda gelir. Ama ben bunu görüntülemek istemiyorum, histogramımı görüntülemek istiyorum diyorsanız da bu sefer de bu seçenek aktifken Show Hide Histogram'ı seçerseniz fotoğrafınızın histogram bilgisini fotoğrafın sol üst tarafında göstermeye başlar. Histogram neydi arkadaşlar? Histogram bizim fotoğrafımızın içerisindeki pozlama değerlerinin, ışık renk bilgilerinin, beyaz bilgilerinin bulunduğu bir matematiksel gösterim grafiğiydi. Yine ne olduğunu detay olarak anlatacağım ilerleyen videolarda. Ama bu videodan sonraki videoyu beklemeden bakmak istiyorsanız önceki bölümlerde bunun da ne olduğunu bulabilirsiniz. Tavsiye ederim. Hani Lightroom Classic CC'de anlattıklarım, Lightroom CC'de anlattıklarım, Lightroom Mobile'de anlatacaklarımla eşdeğer. Hepsi birebir aynı işi yapıyor. Yine fotoğrafınızın düzenlemesini bittiğini varsayalım. Yukarıda export edebileceğiniz share ikonu var. Yukarıya doğru bir ok çıkıyor böyle kutunun içerisinde. Ona tıkladığınızda export seçeneklerinizi açar. Ama zaten bunun ne olduğundan export bölümünde bahsedeceğim. Daha sonrasında yanında bir bulut ikonu var. Bulut ikonunun altında zaman zaman dönen bir yuvarlak görürsünüz. Zaman zaman tik görürsünüz. Tik olması fotoğrafların senkronizasyonunun tamamlandığını, o tikin olmayıp böyle dönen bir yuvarlağı görmenizde fotoğrafların senkronize ediliyor olduğunu gösterir. Eğer Lightroom CC, Lightroom Classic CC, Adobe Creative Cloud ürünleri kullanıyorsanız buradaki fotoğrafların senkronizasyonunu yaptığını gösterdiği yer. Bunun ayarlarını yine Settings kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Kısacası Lightroom Mobile bu. Yani bir genel bakış yaptık bu bölümde. İlerleyen bölümlerde, bir sonraki bölümde zaten daha böyle derinlemesine içine gireceğiz Lightroom Mobile'in. Ama içeriye en azından nasıl fotoğraf aktarabiliriz? Bunları nasıl rating, review yapabiliriz? Nasıl metadatasını değiştirebiliriz? Bunlara baktık bu bölümde. Bir sonraki bölümde sizinle fotoğraflarımızı düzenlemeye başlayacağız. Oradaki ayarları tekrar anlatacağım önceki bölümlerde olduğu gibi. Yalnız Instagram'dan ve YouTube'dan sorular gelmeye başladı. Şöyle, Bu kanalda sadece Lightroom ya da Adobe ürünleri anlatmayacağım ben. Bu kanalda fotoğraf düzenleme, video düzenleme, farklı uygulamalar ile nasıl yapılır, farklı teknikler ile nasıl yapılır, fotoğraf nasıl çekilir, telefonla nasıl çekilir, timelapse nasıl çekilir, video nasıl çekilir, kamerayı neye göre seçiyoruz, lensleri neye göre kullanıyoruz. Bunun gibi daha birçok farklı içerik olacak bu kanalda. Fakat şu anda takdir edersiniz ki bir yerden başladık ve sırayla gidiyoruz. Ayrıca özellikle teşekkür etmek istiyorum size. Bu kanalın içeriklerini oluşturup yüklemeye başladığımdan beri 2 hafta oldu diyebilirim. Ve 2 haftada kanal bugün şu anda bu videoyu çekerken 750 abone baremini geçmiş durumda. Çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olarak bana en büyük desteği verebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımda da beni takip ederek bana destek vermiş olursunuz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Aynı şekilde aşağıda açıklamalar kısmında linkleri de var. Bir sonraki bölümde sizinle beraber fotoğraflarımızı nasıl düzenleyeceğimize bakacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.